Arkadaşlar merhaba. Siber güvenlik alanında iyi bir noktadayız. Hem siber güvenlik eğitimleri hem siber güvenlik donanımları ve bu donanımların eğitimleri açısından Türkiye'de ilklere öncülük ediyoruz. Siber güvenlikle hobi olarak ilgilenen veya bu anlamda kariyer yapmak isteyen on binlerce kişinin hayatına dokunmanın mutluluğunu yapılan geri bildirimler sayesinde sürekli üzerimizde hissediyoruz. Göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Bu videoda sizlere 2022 yılının eğitim paketlerindeki ilk kampanyasından bahsedeceğim. 3 gün sürecek bir kampanya. Bu kampanyayı mutlaka iyi değerlendirin. Siber güvenlikle hobi olarak ilgileniyorsanız veya profesyonel anlamda kariyer yapmak istiyorsanız eğitim paketlerimiz yolunuza ışık olacaktır. Bunu web sitemizdeki geri bildirimlerden de net olarak görebilirsiniz. Eğitimlerimizi almış olan arkadaşların geri bildirimleri aklınızdaki birçok soru işaretinin giderilmesini sağlayacaktır. Eğitim paketleriyle ilgili birkaç genel bilgi vereyim ve ardından biraz daha detaya inelim. Öncelikle eğitimlerimiz en açık ve anlaşılır şekilde hazırlandı. Sıralı ve düzenli eğitimlerdir. Siber güvenlikle ilgili hiçbir bilgisi olmayanlar da düşünülerek sıfırdan üst seviyelere kadar planlanarak hazırlandı ve her şeyden önemlisi takıldığınız noktalarda yardım alabileceğiniz bir WhatsApp numarası var. Eğitimi her yerden alabilirsiniz ama eğitimi aldıktan sonra eğitmene ulaşmanız zorlaşır. Bizde böyle bir durum söz konusu değil. Eğitimle ilgili takıldığınız her noktayı her zaman sorma şansınız olacak. Eğitim.beyazhacker.com'a gelip buradan paketler bağlantısına tıkladığınız zaman eğitim paketlerimizin detaylarına ulaşabilirsiniz. Kampanya süresini de buradan takip edebilirsiniz. Ve eğitim paketleriyle ilgili ve eğitimi aldıktan sonra da eğitimlerle ilgili her zaman yardım alabileceğiniz WhatsApp numaramız burada. İsterseniz eğitim paketleriyle ilgili veya eğitimleri aldıktan sonra eğitimlerle ilgili her şeyi bu numaradan bize sorabilirsiniz. Eğitim paketlerine şöyle genel bir bakalım. Temel eğitim paketi 40 saatlik etik hacker eğitim müfredatını içeren bir paket. Siber güvenliğe merakı olanlar ama yapıp yapamayacağı şüphesi olanlar ve fazla bütçe ayırmak istemeyenler için platformumuzdaki en uygun, en ekonomik eğitim paketidir. Yaklaşık 40 saat bir eğitim var bunda. Detaylarına tıkladığınız zaman her bir eğitimde kaç konu olduğu, konu sürelerinin ne kadar olduğu gibi tüm detaylara ulaşabilirsiniz. 7 tane eğitim var bu paketin içerisinde ve her bir eğitiminde dediğim gibi tüm konu başlıklarına, konu sürelerine kadar bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
Full eğitim paketi platformumuzdaki tüm eğitimleri içeren pakettir. Bu eğitimde yeni eğitimler, yani full eğitim veya daha üst bir paket alırsanız yeni eğitimlerde ücretsiz olarak hesabınıza gelir. Yani platformumuzdan eğitimlere ulaşıyorsunuz ve yeni eğitimler eklendikçe de bundan herhangi bir ücret ödemeden yeni eğitim hesabınıza yansımış oluyor. Güncelleştirmeler de yine yapılıyor eğitimlerde. Bunlar da yine ücretsiz olarak hesabınıza yansıyor ve sizin herhangi bir şey yapmanıza da gerek olmuyor. Full Plus Plus eğitim paketi yine platformumuzdaki tüm eğitimleri kapsıyor ve eğitimler esnasında lazım olacak alan adı ve hosting hizmeti var bunda. 6 aylık. O da dediğim gibi eğitimlerde bazı uygulamaları gerçekleştirmek için ihtiyaç oluyor. Eğitim alacaksanız Full Plus Plus eğitim ihtiyacınız olan her şeyi karşılayacaktır. Bir de bizim USB'li paketlerimiz var. Bu USB'li paketler eğitim sürecini kolaylaştıran paketler. Yani bunu alayım daha sonra arttırayım gibi bir düşünceye girmeyin. Ya başta buna karar verin. Yani sadece eğitim almak istiyorsanız alabileceğiniz en iyi paket Full Plus Plus eğitim pakettir. Ama USB'li paket alıp öğrenme sürecini kolaylaştırmak istiyorsanız da dediğim gibi başta buna karar verin. Örneğin Full Plus Plus USB 32 paketi bu Full Plus Plus paketi kapsıyor ve bunun haricinde 32 GB'lık bir flash bellek gönderiyoruz. Ve bu flash belleği bilgisayara taktığınız zaman Kali Linux ana sistem olarak açılıyor. Yani bizim eğitimlerde kullandığımız sistem siber güvenlikle ilgili en popüler işletim sistemi Kali Linux ana sistem olarak açılıyor ve masa üstünde de laboratuvar eğitimlerde kullandığımız laboratuvar makineler masa üstünde oluyor. Bu sizin eğitimler esnasında kurmada karşılaşacağınız zorlukları ortadan kaldıran bir paket oluyor. Full Plus Plus USB 32 paketi. USB 128 ve USB 256 paketlerinde yine Full Plus Plus eğitimi kapsıyor. 128 GB'lık flash bellek gönderiyoruz. Kali Linux açılıyor. Ana sistem olarak laboratuvar sistemler yine hazır kurulu ve eğitimler de yine flash belleğin içerisinde yüklü olarak geliyor. Yani internetsiz ortamlarda da eğitimleri izleyebiliyorsunuz. Yani her zaman elinizin altında bulunmuş oluyor Full Plus Plus USB 128 paketi sayesinde. USB 256 da aynı şekilde eğitimleri içeren ve eğitim sistemlerini içeren paket. Bu en çok tercih edilen paket. Bu performans olarak da hem depolama alanı hem de performans olarak Daha iyi paket. Bunda eğitim sistemleri ve eğitimler kurulduğu zaman yaklaşık 150 GB 70 GB falan bir alan kalıyor. Bunda o 150-160 GB'a falan artıyor. Hem performans açısından hem de depolama alanı açısından Full Plus Plus USB 256 en çok tercih edilen paket. Burada bir de bizim yurt dışı paketimiz var. Yurt dışına USB'yi göndermiyoruz ama her şeyin hazır olduğu sistemin, yani flash belleği bulunduğunuz yerden temin ediyorsunuz. Bu da bizim özellikle belirteceğimiz bir flash bellek olması lazım. Bunu bulunduğunuz yerden temin ediyorsunuz. Ardından indirmeniz gereken dosya size veriliyor ve indirme sonrasında da uzak bağlantı ile gerisini biz hallediyoruz. Yani flash belleği bulunduğunuz yerden temin edip bu paketi alıyorsunuz. Yine aynı şekilde burada bizim göndermiş olduğumuz flash bellek gibi her şeyin hazır kurulu olduğu bir sistem elinizin altında olmuş oluyor. Videonun başında da bahsettiğim geri bildirimler burada. Çok daha fazlası da var ama hepsini web sitemize şu an için paylaşmış değiliz. Ama aklınızdaki birçok soru işaretinin giderilmesini sağlayacak olan geri bildirimler bunlar. Burayı da mutlaka inceleyin eğitim paketlerini almadan önce. Buradaki eğitim geri bildirimlerin çoğu zaten okuduğunuz zaman da anlayacaksınız. Full Plus Plus USB 256 paketine gelen geri bildirimler. Yani şu en çok tercih edilen paketimize. Ama aklınızdaki soru işaretleri burada giderilecektir. Yine cevabını bu videoda bulamadığınız veya web sitemizde bulamadığınız sorular varsa da WhatsApp'tan bize ulaşarak sorabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.